Cesur. Al bunu. Otur bakayım oraya. Otur şimdi. Biraz daha gel böyle. Gel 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 gel. Heh, al bunu da. Şimdi otur bakalım oraya. Tamam. Şimdi ben de geliyorum Cesur oraya. Evet Cesur, bugün ne yapmaya geldik buraya? Ha? Saksımızı mı değiştireceğiz? Evet. Kim değiştirecek saksıyı? Kim? Ben. Yani Cesur sen değiştireceksin. Peki. Ama onu atmıyoruz, tamam mı Cesur? Şimdi eldivenlerimizi giyeceğiz. Sen şimdi bu toprağı tut bunu. Evet, Cesur'la bugün saksımızın toprağını değiştiriyoruz, değil mi Cesur? <laughs> Evet. Şimdi, şimdi toprağımızı açalım. Sen toprağı açmak ister misin? Evet, toprağımızı açtık. Şimdi toprağımızı buraya koysak, şuraya koyalım Cesur, olur mu toprağımızı? Yok yok, gel buraya koyalım. Ay, eline geldi mi? Aa, onu koyma. Şimdi toprağımızı koyuyoruz. Değil mi Cesur? Önce toprağımızı koyuyoruz, evet. Şimdi de onu koymuyoruz Cesur. Cesur bu ne? Dikenli kaktüs. Ha, dikensiz kaktüs oluyor mu? Onu da bilmiyorum ya. Şimdi bunu çıkartmak için ne yapıyoruz Cesur? Ne yapıyoruz bunu çıkartmak için? Bunu biraz çıkartmak zor. Çünkü bunun dikenleri var.
Ne yapıyorsun Önder? Kolay gelsin.
E abi Cesur'u video çekiyoruz. Kaktüsün.
Cesur! Ne yapıyorsun? Çiçek mi değiştiriyorsun?
Evet Cesur. Şimdi kaktüsümüzü buraya koyduk. Gördün mü? Bunun altına biraz da toprak koyabiliriz Cesur bence. Hadi koyalım. Gel.
Ben de yanlış gideyim. Aşağı pazara gittim, şey aldım ya. Domatesler kötü oldu burada. Soğuk mu vurdu, ne yaptı?
Videodayız. Evet Cesur. Buraya mı koyalım? Tamam. Şimdi bunun üstüne toprak şey yapalım. Gel bakalım. Tamam. Sen de koy topraklarını. Heh. Evet. Sen mi koyacaksın? Dur. Tamam, sen koyacaksın. Elini dikkat et. Eline dikkat et. Elini batar. Evet, oraya döküldü mü? Onları da alacağız şimdi oradan. Hı, koy. Heh. Ama dikkat et, eline batmasın, tamam mı kaktüsler?
Heh. İyice koyalım. Dikkat et. Kaktüse dikkat ediyoruz değil mi Cesur? Onlar bize batabilir. Allah. Sana mı geldi? Bak sen ya. Kaktüsler niye sana geliyor? Hı, sen de koy. Heh, battı mı eline? Battı değil mi? Kaktüsler ne yapıyor? Batıyorlar. Evet. Kaktüsümüz. Evet Cesur, kaktüsümüz sulamaya hazır. Ona su verelim mi? Ha? Verelim mi su? Sen ona su vermek ister misin? Evet. Şimdi bekle. Ben şimdi buna su getireceğim. Anlaştık mı? Ben şimdi buna su getireceğim Cesur. Evet. Çok mu güzel? İçinde kalmış mı onun Cesur? Kalmadı değil mi içinde? Tamam, içinde kalmadıysa sıkıntı yok. Tamam. Bakalım. Tamam, bu çöp artık. Evet Cesur. Oldu mu? Dur bakalım şimdi. Şunu da şöyle. Ah, eline, eline batar ama Cesur, biliyorsun değil mi? Bunu da buraya ekelim mi? Belki burada da bir tane çıkar. Hı? Hı? Cesur sen şimdi burada bekle. Baba buraya su getirsin. Hiç dokunma, tamam mı buna? Bu bize batabilir. Sen şimdi bununla oynayabilirsin. Al bunun içine kum koy. Az önce toprak doldur. Doldurdun mu toprak? E, onun içine toprak doldur Cesur. Topraklar nerede? Heh. Doldur oğlum oradan topraklarını. Cesur, sen bugün ne yaptın? Çiçek mi ektin? Babayla kaktüs mü değiştirdiniz? Aa, inanmıyorum. Cesur şu anda kaktüsün toprağını değiştirdi. Hadi bakalım Cesur. Seni hep, bak bütün Türkiye seni izliyor.
Evet. Cesur. Şimdi. Cesur. Şimdi onu sulayacağız değil mi? Bekle, otur sen oraya. Su getireceğim ben oraya. Otur sen oraya. Kalkma hiç. Su geldi. Dök bakalım suyu Cesur. Tamam. Şimdi biraz da bu kaktüse dökelim değil mi suyu? Su dursun burada bu. Evet. Sıra bu kaktüste.
Muhammed.
Gel tut şimdi.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Heh. Evet.
Hadi görüşürüz anne.
Aa, bak Cesur arkadaşların da orada. Yukarıdalar. Sana merhaba, merhaba de onlara.
Baktın mı burada? Bu gördün mü?
Hmm. Cesur sen dök şimdi suyunu. Allah. Tamam. Şimdi Cesur'un suyunu döktüğümüze göre kaktüsün saksısını değiştirdik. Cesur sen onun şimdi içine ne atacak? Taş at. Heh, onun için toprak at.
Geldi. Tabii. Bu da gitti ya.
Cesur, sen ona toprak mı atıyorsun? Cesur şu an çok mutlu. Çünkü en sevdiği şeyle oynuyor. Yani sularla oynuyor. Göster oğlum bize. Aa, çamurla mı oynuyorsun sen? Ama üstü pis olacak. Onu geri koy onun içine. Evet. Aa. <laughs> Üstüne gelmesin ama. Üstümüz çamur olmasın. Evet. Üstümüz çamur olursa kirleniyoruz değil mi Cesur? Ama çocuk zaten kirlenerek büyüdüğü için. Yok, onları koyma Cesur. Onu, o, onun değil o. Evet, onu yere koyabilirsin mesela. Evet, onu yere koyalım. Aa. Cesur bugün. Ne yaptık Cesur bugün? Kaktüsümüzü ama elini üstüne sürdün. Olmadı hiç. <laughs> Neyse anne, anne bunları şu an görmüyor. O yüzden sıkıntı yok. <laughs> Cesur sen de bugün ne yaptık? Kaktüsün saksını mı değiştirdik? Evet. Sen de şu anda orada çamurlarla oynuyorsun. Ben seni orada nasıl kaldıracağım merak ediyorum hakikaten yani. Evet arkadaşlar, Cesur suyu çok sevdiği için şu anda sularla oynamaya devam ediyor. Değil mi Cesur? Cesur'a su olsun yeter. Evet. Ya inanmıyorum ya Cesur. Sen neler yapıyorsun orada? Ha? Ne yapıyorsun oğlum orada? Aa, Cesur'un üstü pislendi. <gasps> Ay anasını. Cesur, o saksı kimin? O saksı kimin? O kimin? Senin mi? Peki Cesur, burada kim oynuyor? Onlarla mı oynuyorsun?
<laughs> Tamam Cesur, bence bu kadar yeter. Ha? Yetmez mi bu kadar? Hadi şimdi herkese hoşça kal yapalım. Videomuzu kapatalım, olur mu? Olur. Hadi şimdi herkese güle güle yapıyor. Hoşça kalın yapıyoruz. Arkadaşlar yeni bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. <laughs> Bay bay. Nana? Gitme. Kapatmayalım videoyu Cesur. Cesur. Kapatmayalım mı videoyu?